Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz yılbaşı yaptık.
Yılbaşı sürprizi.
Evet.
Ne yapacağız bugün?
Yılbaşı ağacını yapacağız.
Hadi açalım o zaman.
Bir, iki, üç.
Oo çok uzunmuş bu ya. Hala çıkıyor. Oo.
Bakın.
Sen bunun ayakları olması lazım.
Ayakları kutunun içinde.
Evet çıktı.
Bakın.
Ayaklarını takmamı ister misin?
Evet sen kalk ben de sana şöyle şöyle yapmama yardım edeyim.
Çok heyecanlısın Eslem.
evet evet evet.
Eslem düştü.
Ama aldığımız yerde şöyle öyleydi.
Babaya verir misin kızım?
Verir misin? Evet. Harika bir ağaç olacak bence.
evet.
Ben ağacın ayaklarını taktım Eslem. Sen şimdi dallarını açabilirsin.
E, Şunu düzeltir misin acaba baba?
Şunu mu?
Yıldız takacağız ya oraya.
Tamam. Sen şimdi altın istersen evet şöyle ağaçların yapraklarını açalım.
Hadi yukarıyı sen yap. Evet sen yukarıyı yap ben aşağı yapayım.
Ben yukarı yapayım tamam.
Şöyle süsleri koyacak yer olmalı.
Bu 120 yapraklıymış öyle dediler.
Herhalde öyle.
Sen çok heyecanlısın ya.
Böyle mi?
Evet açacaksın işte bütün yapraklar açılıyor hayatım.
120 saat sürer o zaman.
120 saat olur be. Bir saatte mi bir tane yaprak açıyoruz? Bir yaprağı bir saniyede iki saniyede açıyoruz.
Bir saniye olur mu be? Bir adım olması.
Şimdi bu yılbaşının diğer önemi ne biliyor musun?
Ne?
Ne bilmiyor musun sen?
Yok.
Hadi bakalım.
Sevdiklerimizle birlikte geçirmek mi?
Hayır, başka önemi daha var o da önemli evet.
Ne? Söyle. Bilmiyorum onu.
Babanın neymiş?
Ha.
Babanın
Ne?
Bir Ocak ne?
Doğum günü. Ya yılbaşıyla kutlayabiliriz onu yani.
Evet.
Yılbaşı ağacıyla kutlayabiliriz diye düşünüyorum. Burada da koca depo süslerimiz var. Dur ben şunu...
Neler aldık bir gösterelim bakalım.
Masanın üstüne koyar mısın gözüksün hepsi?
Evet. Bir tane şöyle şapka aldık.
Şapka mı aldın?
Evet.
Hadi ya.
Bakın.
Tak bakalım.
Hemen üflemeye başladı bile Eslem.
Şapkanı tak. Vay çok güzel.
Şu da gözlük. Kedili. Ama ben en çok gözlüğü sevdim.
O zaman o zaman ağacımızı süslemeye başlayalım mı?
Evet.
Şimdi eş, şunlar nedir? Şunları bir tanıtır mısın? Aa hediye paketleri var burada arkadaşlar.
Evet.
Bakın şöyle güzel bir hediye paketi almışız.
Evet. Ben gösterebilir miyim?
Evet bütün yılbaşı alışverişini Eslem'in annesi yaptı. Ben mesela tabii başka işler yapıyorum.
Bakın. Bakın şöyle.
Evet. Açarak göster açarak gösterebilirsin istersen.
Şöyle popidikli. Tamam sen oraya koy. Arkadaşlar görmesin. Ben açarak göstereceğim. Şöyle bir tane çoraplarımız var. Ya.
Yardım alabilir miyim?
Bir saniye.
Evet. Kopardım.
Ben şöyle ışık düzenini istersen ağaca monte edebilirim senin yerine.
Baba. Evet. Evet ben de süsleri takacağım. Bakın arkadaşlar şöyle çorap süsü. İlk defa yılbaşı kutluyorum. Acaba nasıl yılbaşı?
Çok kere kutladık ama sen tabi biraz yaşın ufak olduğu için hatırlamıyorsun.
Evet. Onun açma yeri olabilir mi? Açma yerini prize bağlayacağız.
Evet aşkım o prize girecek.
Evet. Bakın şöyle pomponlar aldık. Nasıl açacaksa. Aa şu bir çoraplar bitti sandım ben. Şöyle çoraplarımızı asalım. Çok güzel bir yeni yıl geçeceğini sanıyorum.
Yeni yıla nasıl girersen bütün yıl öyle gidermiş biliyor musun? Öyle diyorlar.
Ha.
Biz yeni yıla çok mutlu, çok güzel, çok güçlü bir aile olarak gireceğiz.
Evet.
Zaten biz güçlü bir aileyiz değil mi?
Evet. Ama bakın arkadaşlar çoraplar çok tatlı değil mi? Baba nereye asıyorsun? Ben buraya koymuştum.
Sen nereye istersen koy bebeğim. Ben sadece
Tamam ama yukarıda şu çoraplardan asar mısın sonra?
asarım. Işıklandırma yapayım.
Tamam. Arkadaşlar sonra bunu prize bağlayınca çok güzel net ışık olacak.
Tamam ucu kalsın takacak yer kalsın sarma.
Evet. Baba şunları yukarıya asabilir misin acaba?
Asarım.
Şunu da.
Bu tarafa da az gözüksün.
Evet sağlara sollara da asalım.
Hmm, çok güzel.
Şunu da şöyle. Çok güzel oldu. Çok tatlı.
Davulları çıkaralım mı?
Evet bavulları aç. Ben de şunları açayım arkadaşlar. Bavulu gösterir misin lütfen?
Hediye Davulları gösteriyorum. Davullara bak be ya. Sen nasıl aldın bunları bu kadar güzel?
Dur bavul çalayım.
Çok güzel davullarımıza bakın.
Evet. Davullarımızı ilk önce aşağı asalım. Davul çalamıyoruz ama bunlarla.
Niye ya?
Çalamıyoruz. Çünkü gerçek değiller. Çok tatlış. Ben de şu hediye paketlerini açacağım. Artık böyle yırtacağım. Arkadaşlar küçükler yerini bulun. Büyükler daha iyi değil mi? Ben şöyle yer. Çok güzel. Hediye gibi arkadaşlar. Hediye paketi aldık ama şuradan asacağız.
En sevdiğim rengi en aşağı koyuyorum.
Evet sen pembeyi seviyorsun değil mi?
Evet. Ba- Babamın en sevdiği renk de yukarı olsun.
Evet bak çok güzel tatlı bir mor davul var ha. Çok harika bir davul.
Ama ben pembe bavul varsa pembe bavulu daha çok severim tabii.
Davullar çok güzel.
Evet ama ben en çok şu çoraplara çok sevdim.
Hadi ya.
Evet. Çoraplar çok tatlış. Pek yukarı uzanamadığım için babamdan arada bir yardım alacağım.
Evet o pembe bavulun arkasına da bir tane bir şeyler asın.
Aa bunun ipi koptu.
Aa, bakıyorum çok güzel
Hangisini?
Şu sarının asma yerine ucu.
oluyor.
Birisinin ipi koptu ama. Ama babam.
Önemli değil yaparız.
Evet.
Onu araya sıkıştırabilirsin sorun değil.
Aa.
Şöyle şuraya.
Yukarı çıkacağım ben arkadaşlar. Şu bavulun davulun yanına. Hangisini açıyoruz arkadaşlar gösterebilir miyiz acaba?
Evet davullu flütlü orkestralı.
Bir. Evet.
Şeker.
İlk ben şekeri açacak koyacağım ama nereden asılıyor anlamadım.
Arasına koyabilirsin. Bak ben
Baba bu nereden asılıyor? Bir baksana sen as onu. Ben de şu zilleri asayım.
şunu şunun gibi aralarına koyabilirsiniz onlara.
Ziller? Ya ben bunlarda çok yapamam. İplilerde daha çok seviyorum. Arkadaşlar Noel şekeri böyle olur. Şimdi Noel şekerini de şuraya asalım. Yok aşağıya asalım onu görmem için.
Hı.
Davulları da ben asayım. Altın davul çıktı iki tane.
<laughs> Çok güzel oluyor.
Evet çok güzel oluyor arkadaşlar ağacımız. Kol kırmızıyı şimdi ben yılbaşı ben neyi takmak istiyorum?
Yıldızı.
Evet yıldızı ben takacağım.
Eslem abiyi de çağıralım. Abi de yardım etsin.
Evet abi. Şu yıldızı ben takmak istiyorum.
Hayatım takarken yardım et istersen ucuna çünkü boyu.
Masanın üstüne çıkabilirsin.
<laughs> Eslem.
Baba tut beni.
Ben seni tutuyorum hayatım.
İlk yeni yıl süsünü ben takacağım.
Vay çok güzel. İndir indir indir. Girdiği kadar indir.
<laughs> ya dik durmuyor.
Tam dik duru duru bir şekilde dur.
İnebilir miyim acaba?
İkiye katlayıp da e, şeye takabilirsiniz.
Evet, Eslem de insin.
İndim.
Eslem de insin.
Bunları nereye takacağız yalnız? Şu ucu. Priz ucunu.
Onu en son. O en son. Önce bunları bitirelim.
Tamam. Onu nereye takacağım?
Ziller en çok önemli olan şey. Ben de diğerlerini takayım. Pakette bir tane pembe olması lazımdı. Bunun ucunu yıkayıp abime hediye edeceğim. Bu da benim olacak.
Hadi bakalım. Noel babaları da taksana.
Evet ama ben şu kırmızı paketleri takmak istiyorum ilk önce. Baba oradan iner misin? Orası benim yerim.
Buraları açmadınız. Çok daha şey oldu.
Çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum ben yeni yılı. Topumuz kaçtı.
Nereye gitti ya?
Arkadaşlar buradan ben gözüküyorum. Ya düşüp düşüp duruyor ziller. Ama şu şekeri bence ağaca altına koyalım asılmayanları.
Şuraya araya sok. Heh.
Arkadaşlar. Ellerim simli oldu. <laughs> Sim ister misiniz? Simlileri ellemeyeceğim ben. Üstüne çünkü çok simli elime bulaşıyor. Ama sonra elimi yıkayacağım. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Hatta dolmaya da başladı. <laughs> Şu arkalara pek asmadık herhalde şuraları filan.
Asarız daha bir sürü süsümüz var ya.
Evet.
Ziller var.
Evet ziller var onları ben takamadım o yüzden babam taksın diye oraya koydum.
Aha bu gitti.
Neye gitti?
Bir şey olmaz araya sıkıştırıver.
Sakın deme.
Şey lambaların arasına da sıkıştırabilirsin.
Bir ama ondan bir tane daha koymuşlar.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ya kuyruğuna takıldı Noel Baba'nın. Bak ondan bir tane daha var baba ondan bir tane daha koymuşlar. Bakın arkadaşlar. Bir tane daha koymuşlar baba sorun değil.
Ben de ben takayım ben. Çok keyifliymiş ya. Ben de takacağım.
Benim ev. Anne sen ağaç mısın? Sen ağaç mısın da takıyorsun?
Şunu takar mısın oraya?
Annem taktı ama böyle güzel oldu.
<laughs> Yarım oldu.
Evet. Arkadaşlar ziller çalınıyor mu? Oo çok tatlı.
Hmm.
Ama eline bulaştı sinir.
Ziller de. Zilleri niye takmadınız? İpleri mi yok?
Aa, yok.
Nasıl yok? Hmm.
Neyse onları şu araya sokarız.
Biz onlara ip geçirir yaparız sonra.
Evet süslerimiz bitti.
Evet.
Arkadaşlar videomuza abone olup like atmayı unutmayın.
Ha.
Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bir saniye.
Evet.
Biz zillerimizi takalım.
Ama zillerimizi de takalım ama ip gerekli onun için. Ama şu süsleri çok e, çok gizli.
Ağacımızı baştan gösterelim. Şöyle.
Evet.
Oo, çok güzel oldu.
Yalnız önemli olan arkadaşlar şunun nasıl takılacağı.
Takacağız prize takacağız onu.
Evet ama burada priz yok. <laughs> Neyse. On.
Baran üçlüyü çekip getirir misin Baran?
Hui! Arkadaşlar bakın parmağıma taktım.
Baran yatak odasından üçlüyü getirir misin?
Bakın çalınıyor.
Hadi sen de yardım eder misin? Bu ipleri buradan şey yapacaksın şimdi rehberden.
Geç. Tamam tamam anladım anladım. <laughs> Anladım. Ya anladım babişko. Onların önüne yap. Yalnız bu
Üçlüyü getir babacığım. Üçlü priz var ya.
Baba ne yap?
Şarja taktığımız yatak odasındaki.
Getiriyor getiriyor.
Ben şu zilleri alayım. Şuraya. Arkadaşlar en mutlu yeni yıl bu.
Burada bana yardım etmeniz lazım. Bunların iplerini geçirmemiz lazım Eslem.
Tamam kopanları ben yapayım. Şimdi takıyoruz ipleri. Çok dikkatli. Bunun niye böyle uçlarını böyle yapmışlar anlamadım.
Ben de anlamadım ya.
İp koysana yani. Değil mi?
Baran oradan kabloyu bağla prize.
Bu taraftan bir tanem. Bu şu taraftan yap daha kolay olur.
Bu taraftan.
Ben bağlamayı biliyorum. Ben bir tane bağlayacağım.
Bağla.
Şuraya bağlayacağım.
Ne oldu be?
Bilgisayar. <laughs>
Bağladım.
Harika. Çok güzel oldu.
Ya çıktı. ya.
Olsun yaparız yine.
Ya ben yapmıyorum ben bunları.
Asılma bir tanem.
Ben şu şapkamı takayım, gözlüğümü de takayım. İpliğe girmedi. Ya.
Acele etme saçın tokan var ya. Önce gözüne tak öyle yap sen.
Aa. İlk önce saça. <laughs> Kendim göremiyorum.
Evet aşk. Bitmedi mi?
Az kaldı arkadaşlar.
Onu da ipini tak ondan düşüyor.
İpi yok ki bunun.
Şimdi lambayı kapatacağız.
Var var bak orada kırmızı ipi var.
Sonra ışıklarını yakacağız.
İlk önce şunu bir takayım. Evet, Işıklarını yaptıktan sonra bomba geliyor.
Baran bir tane poşet getirir misin bu kalanları atalım.
Ben mi?
Baran.
Şunun da ipini takın. Arkadaşlar ben şimdi birazdan geliyorum. Şunu bir takayım.
Tamam. Tamam tamam gerisini ben hallederim. Hmm. <laughs> Çok heyecanlısın. Acele etme. Dur.
Evet çok heyecanlıyım yılbaşı.
Dur.
Evet şimdi ağacımız nasıl oldu bakalım. Şimdi bakalım ışıklarını yakalım.
Işıklar tak tak tak. Tak. Işıklar tak. Oy!
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu yılbaşı ağacımız.
Nasıl olmuş arkadaşlar ağacımız? Değil mi?
Çok güzel.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın çok tatlı oldu. Çok tatlı. <laughs> Evet arkadaşlar videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay.